Hikaye ibretlik kıssa. Yaşlı kadın, usulca odasından çıktı. Salondan torunu ile gelinin sesleri geliyordu. Oğlum, sofra hazır, çorbanı koydum, haydi gel de soğutmadan ye. Tırnak işareti. Salonun en kuytu yerine geçti, yerde kendine ait köyden getirdiği minderin üzerine oturdu. Çocuk, babaannesini görünce, "Babaanneciğim, gel beraber yiyelim," dedi. Yaşlı kadın manidar bir şekilde iç çektikten sonra, "Evin erkeği gelmeden akşam sofrasına oturulmaz. Hele babanız gelsin, beraberce yeriz inşallah," dedi. Evin gelini, "Aman anneciğim, eskidenmiş onlar. Şimdi acıkan yemek sofrasına oturur, o da gelince yer," dedi. Yaşlı kadın, "Kızım, nasıl insanların bir edebi, hayası, iffeti varsa, evlerin de iffeti ve edebi vardır. Tırnak işareti. Torunu dayanamayarak alaycı bir tavırla söze karıştı. "Ya babaanne, neymiş bu evlerin iffeti? Anlat bakalım, merak ettim," dedi. Evin edebi, önce perdesinin çekilip çekilmediğinden belli olur, derdi büyüklerimiz. Evler, kocaman duvarlarla çevrilmiş avluların içinde olduğu halde hiç kimse iç çamaşırı alamayan var. Göz hakkı, kıskançlık oluyor bu yenenlerde. Hiç şifa olur mu yavrum? Bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yemeğinizin kokusu ile komşunuza eza etmeyiniz buyuruyor. Bugün kokuyla, gösterişle çevredekilere hep eza veriliyor. Tabii ki yenilenler içinize sıkıntı veriyor.